Dönüşüyle ilgili önemli bir açıklama geldi. Hemen o açıklama ilişkin ayrıntıları dinleyelim. Enes Polat şu an telefon attığımızda. Enes, seni dinliyoruz.
Sezen Yüce, dün Avrupa'da koronavirüs vakasının gözüktüğü, sıklıkla yoğun olarak gözüktüğü 9 ülkeye uçuş yasağı getirilmişti. İşte o uçuş yasağı getirilen ülkelerdeki Türk vatandaşlarının akıbeti de işte soru işaretiydi. Özellikle de öğrenciler ya da turist olarak giden Türk vatandaşları nasıl gelecekti? İşte bununla ilgili olarak da Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran sosyal medya hesabından bir duyuruda bulundu ve Avrupa ülkelerinde bulunan Türk vatandaşı, öğrenci ve turistlerimiz 17 Mart gününde saat 24'te Türkiye saatiyle saat 24'e kadar ülkemize dönüş yapabilecek. Evet, yurt dışında bulunan uçuş yasağı getirilen 9 Avrupa ülkesindeki Türk vatandaşlarımız 17 Mart saat 24'e kadar Türkiye'ye giriş yapabilecekler. Bu açıklamayı da Dışişleri Bakan Yardımcısı Yavuz Selim Kıran sosyal medya hesabından yapmıştı. Hangi ülkeydi bunlar? Onları da hemen bir hatırlatalım. Almanya, İspanya, Fransa, Avustralya, Norveç, Danimarka, İsveç, Belçika ve Hollanda için bu karar alınmıştı. İşte bu karar kapsamından ardından da bu ülkelerde bulunan Türk vatandaşları yurda 17 Mart saat 24'e kadar giriş yapabilecek, dönüş yapabilecek Sezen Yüce.